Çocuklar, gençler, milletlerin, devletlerin umudu, ikbali, istikbalimiz ve geleceğimiz. 2-8 Kasım lösemili çocuklarımızın günüdür. Lösemili çocuklarımızı çok ayrı seviyoruz. Onlar çiçektir, onlar melektir, onlar gelecektir. Onlar güzeller güzelidir, melektir. Bu lösemili çocuklarımızla ilgili LÖSEV Vakfımızın yıllardır yaptığı hizmetleri yakından bilen bir kişi olarak bu çok büyük hizmette yüreklerde, gönüllerde, umutta, canda ciddi hizmetleri olmuştur ve çok da mesafe almıştır. Bütün lösemili çocuklarımıza sağlıklar diliyorum, güzellikler diliyorum. Umudunuzu kaybetmeyin, ümidinizi kaybetmeyin. Devletimiz var, LÖSEV gibi çok güzel kuruluşlarımız var. Sizler geleceğe tutunmak, güçlü olmak durumundasınız ve birçoğunun da tedavi olduğunu biliyorum. Tedaviye cevap verdiğini biliyorum. Gününüz kutlu olsun, geleceğiniz güzel olsun. Size Rabbimden sağlık ve güzellikler diliyorum.